Dünyada sadece Manisa'nın Turgutlu ilçesinde dokuz yüz dönüm alanda yetiştirilen ve topladıkça yeni mahsul veren Yediveren inciri adeta altın yılını yaşıyor. Yıllık sekiz bin ton hasat yapılan incirin bu seneki fiyatlarından memnun olan üreticiler sabah erken saatlerde topladıkları incirleri en geç saat dokuzda Turgutlu haline götürerek satışını gerçekleştiriyor. İncir üreticileri sadece Turgutlu'da yetişen Yediveren inciri için patent ve coğrafi işaret alınmasını istedi. Turgutlu'nun yedi mahallesinde başta Yediveren olmak üzere Bursa siyah inciri gibi farklı çeşitlerin de yetiştirildiği incirler dallarındayken akan ballarıyla lezzetlerine lezzet katıyor.
Tadı da lezzeti de güzeldir. Dışa ihracat da yapılıyor. Parasından da memnunuz. Yani çalışana Allah veriyor. Beşte, beş, beş buçukta geliyoruz. Gün aydınlandı mı ortalık. Saat dokuza kadar en geç. Ya alışkın olmayınca zor gelir. Biz alışkın olduğumuz için bize zor gelmiyor.
İncirlerimiz dünyada ve Türkiye'de ilk çıkan incir, Yediveren inciri yetiştiriyoruz. Ee, bu da Turgutlu'ya has bir incir. Ee, Turgutlu'nun da beş altı mahallesinde yetişiyor. Yılda yedi sefer meyve verdiğinden Yediveren. Topladıkça veriyor bu. Allah bereket versin. Gerçekten muhteşem incir. Hem bu yurt içi hem yurt dışı ihracat oluyor. Türkiye'de ve dünyada hiçbir yerde olmayan bu bölgede yetişen Manisa'mızın cennet meyvelerinden birini hem topluyoruz hem yiyoruz. Ne kadar şükretsek az. İncirler harika. Buyur baba. Döşeyebilirsin baba.